Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tolga ile Modlu Minecraft e, serisinin ikinci bölümündeyiz. E, bu bölümde şey, yani geçen bölümde bir ev yapmıştım. Bu arada niye her yanıma? Ve Steve'im. Neden Steve'im ya? Ha, skinime girmeyi unuttum. De Steve'im diyorum. Ee, neyse. bir altı dört Forge kullanıyordum bildiğiniz gibi. Ancak bir altı dört Forge sorun vermeye başladı. Sorun verince ben de şey sildim. bir altı iki yükledim. Rotten Flesh çok yararlıdır. Haha. Anneleriniz size yedirmeli. Ee, on beş tane mod var. bir altı iki modlarım vardı, hiç uğraşmadım. Siktir. Timber yükledim. Treecapitator yok. Evet, Timber daha güzel. Yani bence benim önerim Timber daha güzel. Treecapitator'da bir saat vuruyoruz. Burada çok kolay iş. Şu odunları keseyim. Evin tabanını yapacağım dedim mi ya? Dedim galiba. Zaten ikinciye oynuyorum. Bir sorun çıktı videoda. Ondan dolayı ikinciye çekiyorum videoyu. Tarla yapabilirim bu bölümde. Ee, madene gireceğim. Madende işte demir memir bulun, bulacağım. Oyun easy'de. Ee, şimdilik easy'de oynayacağım. Sonradan belki normale geçerim yine. O dungeon modu mudur nedir onu yükleyeceğim. Dungeon falan çıkıyor kule gibi böyle. Bir şey tower. Unuttum şimdi ismini. Yükleyeceğim onu. Güzel bir mod. Hmm.
O demir. Industrial Craft var. Copper oluyor muydu Industrial Craft'ta acaba? Acaba bilmiyorum. Ee, tamam. Oo. Derinlere gidiyoruz. Aa, videoda hiçbir şey görünmüyordur şimdi ben. Unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Bir meşa, meşale yapacağım. Şu demirleri aldıktan sonra tabii ki. Normalde hafta içi iznim yok bilgisayara. O yüzden video gelmiyordu. Ee, ama annem bu seferlik <laughs> izin verdi diyeyim. Şöyle açıklayıcı olsun. Bir de şurada demir var. Onları alıp meşale yapmaya gidiyorum. Bir de Industrial Craft ikinin harika bir özelliği vardı. Onu, onu hatırlıyorum. Industrial Craft iki idi galiba. Cobblestone'dan stick yapılıyordu. Ya da o şeyde miydi yoksa ya? İşte ne o modun adı? Tinker Construct'ta mı? Da. Unuttum, koşamıyorum. Neyse, ikisinden birinde. Yok. Bunda değilmiş demek ki. Tamam. Hepsini harcadım kömürleri. Bir de bir özellik daha vardı. O Industrial Craft ikinin miydi bilmiyorum. Değilmiş. Ee, envanterinizin sonuna ya da kazmanızın yanına böyle meşale falan, blok öyle şeyler koyarsanız ee, işte sağ tık yaptığınızda istediğiniz yere koyuyordum meşaleyi. Çok güzeldi. Hmm. İşte ben geçen bölümde demiştim. Teknik modları ben bilmiyorum. Ondan dolayı Tinker's Construct yüz, e, yüklemedim.
Yüklesem bir şey anlamazdım. Serdar anlar onlardan, o işlerden. O. Hı, daha demin şurayı buldum ben. Ha, kömürlerin... Ya o kadarmış ya. Üf. Biraz diamond bulsam ne güzel olurdu şimdi ya. Şimdi ben bütün modları bir göstereyim bir dakika. Ee, şu üçü bir şey değil zaten. Render Player var. Too Many Items. Tabii Too Many Items kullanmadığım için atacağım onu. Damage Indicators, Wildcraft, Craft Guide, Guide, Industrial Craft iki ve Timber. E İşte o Tower'lı Mower'lı öyle bir şey olanı yükleyeceğim ben. Hı. Hmm. Allah, akşam oluyor, akşam oluyor. Kaç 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 eve. Yumurtayı almadan kaçmayalım. Tamam. Heh. Şunu geçen bölümde yapamamıştım. F yediye basınca Allah Allah. Çok acayip. Olması lazım normalde. Hmm. Şu yumurtayı kırayım. İçinden şey tavuk çıkarsa evde beslerim. Eh, çıkmadı. Yatayım. Diamond bulsam hemen bir kazma yapacağım. Obsidyen işlerine falan girişeceğim. Tabi bulabilirsem yani lav. Serdar'la yeni yeni serilere başlayabiliriz. Değişik. Böyle. Hı. Gel buraya. Gebereceksin.
Oyun yine kastı. Aa! Ana! Lan! Allah, yarım canım. Hayır! Olamaz, öldüm. Olamaz. Ya. Hemen eşyaları almaya gitmem lazım. Odun keseyim. Bir tane kazma yapacağım. Taş kılıç yapacağım. Hiç anlamadım. Bir anda geldi vurdu ya. Üf. Bir de şu bebekler çok güçlü oluyor. Daha fazla kesmeyeyim. Zaten kesemiyorum. Hmm. Şimdi ben onun yerini de unuttum. Bulurum herhalde. Ee, ya demir buldum. <laughs> Yine demir. Neyse, o demirleri almayayım ben. Direkt kılıcımı yapıp oraya gideceğim, o zombilerle savaşacağım. Texture Pack'te kullanmıyorum. Ee, şimdilik oyun grafikleri güzel. Ya nereden girdim acaba ben? Şuradan mı girdim?
Bura değil. Öf ya. Bu ölmem hiç hoş olmadı. Şimdi nereden gideceğimi nasıl bulacağım ben? Tamam. Bölüm bununla geçti ya. Bununla geçecek herhalde. Nereden girdiğimi bulmakla. Meşale de yok ki. Arkadaşlar özür dilerim. Buraları biraz göremeyeceksiniz herhalde. Göremediniz. Daha demin baktım oraya. Çok karışık bir maden bir dakika. yirmi tane girişi var. Her taraftan girişi var. Aha işte bura. Yok la, yine aynı yere düştü. Nasıl madenmiş ya. Reis minimap yükleyeceğim. Minimap'siz olmuyor. Zens yüklemeyi düşünmüyorum. Zens önermiyorum. Reis minimap daha iyidir bence. Hmm. Ben farklı başka bir madenden mi girdim acaba? Başka maden var mı ki? Bura. Bura mı? Bir dakika, bura mı acaba? Hmm. Zombie Creeper. Ha, Villager Zombie. Bunu hiç texture pack'siz görmemiştim. Çok acayipmiş.
Yine özür dilerim arkadaşlar. Büyük ihtimalle göremiyorsunuz. Allah! Enderman var orada. Bakmadan geçebilir miyim ki? Bu ne be? Enderman'ler toplantı yapıyormuş. Ortasına geldi. Ha işte ne Enderman ya? Şaşırdım ya. Zombiler. Şimdi bir Enderman gelip beni yine öldür, öldürmesin. Çok sinirlenirim böyle bir durum olursa. Ben bunu meşale zannettim. Lavmış. Rotten Flesh. Sağlıklı. Ama işe yarıyor yani. Yine aynı yere çıktım. Ee, ben burada ölmedim mi? Ben burada öldüm. Ya nasıl olur ya? İtem, itemlarım gitmiş. Itemlar gidiyor muydu? Ben gittiğini hiç bilmiyordum. Bayağı da vardı her şeyim yani. Çok değil ama vardı yine de. Allah. Ya. Nefret ediyorum bunlardan. Dövüleceğini bile bile geliyor bana. Sataşıyor. Çok kötü oluyor ya ölünce. Ya itemlar neden gidiyor anlamadım. Ben burada öldüm ya. Allah. Şerefsiz. Lan. Yine öleceğim ha.
Kazma mıyım neyim? Yine öldüm. Yeter ya. Çabuk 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 çabuk. İtemler gitmeden, itemler gitmeden. Şimdi orayı bulamayacağım. Yine orayı bulamayacağım. Serdar böyle bir durum olsaydı hemen Too Many Items'tan kaybettiği eşyaları alırdı. Üf, akşam oluyor ya. Aynı bölümde iki defa öldüm ya. Ne kadar kazmayım. Bir zırh yapmam lazım artık. Benim Master Player, Master Player skinim neden yok ya? Bir chest yapacağım, karar verdim. Onun içine her şeyimi koyacağım. Yoksa ölüp duruyorum. Şimdi ağacın altındayken bile bir zombi gelip beni öldürebilir. Tedbirli olmam lazım. Demirim olsa hemen bir zırh yapardım. Deriden zırh yapacağım artık. Ya da bu kalsın. Hmm. Şu videonun kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Ama artık bitireyim çünkü renderlaması çok uzun sürüyor. Bir e, Tolga ile Modlu Minecraft bölümünün daha sonundaydık. E, bu bölümde ne yaptık? Ben kazma olduğumu fark ettim biraz. Sürekli ölüyorum. E, neyse. Bir sonraki bölümde daha fazla mod olacak. Yani daha güzel olacak.
Ne modlar olacak işte o dungeon mancı buluruz. O şey modu olacak. Ya olacak herhalde. Bulamazsam olmayacak. Resmine büyük ihtimalle olacak. Çok büyük ihtimalle olacak. Hmm. O modlar kesin olacak. Bir sonraki bölüme bir on yedi mod olacağını düşünüyorum. Hepinize iyi günler. Hayırlı Minecraft'ler. İyi oyunlar.